Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kitabımız Stefan Zweig'in e, güzel bir kitabı. Olağanüstü Bir Gece kitabı. E, kitap İş Bankası e, Kültür Yayınlarından çıkan bir e, kitap. E, Modern Klasikler dizisi altmış altı. Yazar e, bir e, okuyorum e, arkasında. bin sekiz yüz seksen birden bin dokuz yüz kırk iki yılları arasında yaşamış. Viyana'da varlıklı bir Yahudi ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Zweig yaşamı boyunca Avrupa'nın hızlı değişimine tanıklık etti. bin dokuz yüz otuz dörtte Nazilerin baskısı yüzünden Avusturya'dan ayrıldı. Ee, sonra İngiltere, sonra Brezilya falan gibi yerlere gitmiş. Sürgün gibi bir hayat var adamın. Ee, şimdi kitapta ne anlatılıyor konu geleceksek. Ee, şeyi de okuyalım. Ee, kitabın arka sayfasındaki. Olağanüstü bir gece seçkin bir burjuva olarak rahat ve tasasız varoluşunu sürdürürken giderek duyarsızlaşan bir adamın hayatındaki dönüştürücü deneyimin bir hikayesidir. Şimdi arkadaşlar kitap şey biraz psikolojik bir şey. Hani e, ben niye varım, niçin yokum? Normal bir zengin ailenin çocuğu e, rutin yaşamına devam ederken bir pazar günü başka bir şeyler denemeyi kendisinde uyandırıyor. Hani ne yapsam, ne etsem gibi. E, burası biraz değişik. Bununla ilgili aldığım nota bakıyorum. Ana karakterin duygusal doyuma ulaşması için yeni heyecanlar araması. Aynı zamanda kendi içindeki zararlı duyguları keşfetmesiyle kendisine oranla kötü şartlarda yaşayan ve toplum tarafından dışlanıp alt tabaka olmaya itilmiş insanlarla tanışması kronolojik açıdan çok başarılı yansıtılmış. Tabii bu her insan içinde açığa çıkması bekleyen kötü duygular olduğu anlamına gelmez. O karaktere has bir özelliktir. Zaten hikayenin sonunda başka insanları mutlu etmenin verdiği zevkin en güzel olduğuna karar veriyor karakterimiz. Kendisini örnek almak isteyen varsa özellikle kahramanın son haline bakmaları daha güzel olur. Yani birilerinin mutlu, kendisinin mutlu olmasından çok birilerini de mutlu ettiği zaman kendisi e, hoşuna gidiyor. E, şimdi zengin bir sülaleden çıkıp e, karakterimiz e, sokakta pipo içen, işte e, ayyaş ayyaş gezen bir ama mutlu olduğunu hissettiği insanlara e, görünce biraz değişik oluyor. Hani onları daha fazla mutlu etmek, işte onlar gibi mutlu olmayı kendisine yayılıyor. Biraz karakter biraz değişik. Hani çok başarılı mı? Bence işte başarılı bir kitap değil ama e, kesinlikle okumaya değer. Zaten sayfa sayısı kısa, yani zaten bir elinize aldığınızda bir oturmuşta okuyorsunuz. yetmiş sayfa gibi bir kitap. Yani bir oturuşta okuyabilirsiniz arkadaşlar. E, ilginizi çekiyor. Yani ne yapacak, ne edecek diye merak ediyorsunuz yani. Hani sürükleyiciliği de var. E, arkadaşlar videomun altındaki like tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olursanız da